Antalya'da bir kişinin hayatını kaybettiği, yedi kişinin yaralandığı, yüz yetmiş dört kişinin de yirmi üç saat süren operasyonla kurtarıldığı teleferik faciasında soruşturma sürüyor efendim. Gözaltına alınan on iki kişi adliyeye sevk edildi. Bir şüphelinin de yurt dışında olduğu tespit edildi. Milli Savunma Bakanlığı havada nefes kesen operasyondan yeni görüntüler paylaşırken kurtarma operasyonunun detayları da ortaya çıktı.
Helikopterler kurtarma operasyonunda işte böyle görev aldı. Milli Savunma Bakanlığı görüntüleri paylaştı. Asker helikopterden sarkıtılan sepetle kabine girdi, sonra da mahsur kalan kişiyi sepete aldı ve yukarı çıkardı. Bu operasyon defalarca tekrarlandı. Helikopterler ve iki bin iki yüz iki kişilik ekibin aralıksız çalışmasıyla yüz yetmiş dört kişi yirmi üç saatte mahsur kaldıkları kabinlerden kurtarıldı.
Kaç kişi vardınız içeride?
Dört yetişkin vardık, beş çocuk var.
İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Her şey, bütün hepimiz iyiyiz.
Operasyonda öncelikle mahsur kalanlarla bağlantı kuruldu. Kabinlerdeki kronik hasta olanlar, bebek ve çocuklar tespit edildi. Hatta öyle ki kilolara bile dikkat edildi. Daha kilolu olanlar için özel teçhizat hazırlandı.
Arkadaşlar merhaba. Evet, şimdi birazdan sizi indireceğim.
Öncelik listesi hazırlandıktan sonra mahsur kalanlar teker teker kurtarıldı. Arazinin yapısı, rüzgarın durumu ve daha birçok duruma göre kimi sepetle alındı, kimi halatla aşağı indirildi. Teleferik kazasında hayatını kaybeden elli dört yaşındaki avukat Memiş Enes Gümüşse memleketi Söke'de toprağa verildi. Kazanın ardından işletmeci ve bakım onarımdan sorumlu şirketin on üç çalışanı hakkında gözaltı kararı verilmişti. Bir şüphelinin yurt dışında olduğu tespit edildi. on iki şüpheli ise sorgularının ardından adliyeye sevk edildi. Dün hazırlanan bilirkişi raporunda makara sisteminde arıza tespit edildiği belirtilmiş, teleferiğin bağlantı sisteminin de yetersiz olduğu yazılmıştı. Raporda işletmenin acil eylem planının eksik olduğu da vurgulandı.